Olmak ya da olmamak. İşte bütün mesele bu. Düşüncemizin katlanması mı güzel, zalim kaderin yumruklarına, oklarına, yoksa diretip bela denizlerine karşı dur yeter demesi mi? Ölmek, uyumaktı sadece. Düşünün ki uyumakla yalnız bitebilir bütün acıları yüreğin. Çektiği bütün kahırlar insanoğlunun uyumak. Ama düş görebilirsin uykuda, o kötü. Çünkü o ölüm uykularında sıyrıldığımız zaman yaşamak kaygısından ne düşler görebilir insan. Düşünmeli bunu. Bu düşüncedir felaketleri yaşanır yapan. Yoksa kim dayanabilir zamanın kırbacına, zorbanın kahrına, gururunun çiğnenmesine, sevginin kepaze edilmesine, kanunların bu kadar yavaş, yüzsüzün bu kadar çabuk yürümesine? Kötülere kul olmasına iyi insanın, bir bıçak saplayıp göğsüne kurtulmak varken kim ister bütün bunlara katlanmak? Ağır bir hayatın altında inleyip terlemek, ölümden sonraki bir şeyden korkmasa, o kimsenin gidip de dönmediği bilinmez dünya ürkütmesi yüreğini. Bilmediğimiz belalar atılmaktansa, çektiklerine razı etmese insanları. Bilinç böyle korkak ediyor hepimizi. Düşüncenin soluk ışığı bulandırıyor yürekten gelenin doğal rengini. Ve nice büyük yiğitçe atılışlar yollarını değiştirip bu yüzden bir iş, bir eylem olma gücünü yitiriyorlar. William Shakespeare, Hamlet. Merhaba sevgili dinleyiciler. Size girişte bir Hamlet'ten tirat seslendirmeye çalıştım. Umarım beğenmişsinizdir. Bugün sizlerle birlikte İngilizce dilinin en büyük yazarı ve dünyanın en iyi drama oyunu yazarı kabul edilen William Shakespeare'i konuşacağız. Shakespeare, İngiltere'nin ulusal şairi ve Avon'un ozanı olarak bilinir. Shakespeare'in hayatı ve eserleri hakkında pek çok ilginç ve merak uyandırıcı şeyler var. Hazırsanız başlayalım. Shakespeare 1564 yılında Stratford upon Avon'da doğdu. Babası bir eldiven yapıcısı ve belediye başkanıydı. Annesi ise zengin bir çiftçinin kızıydı. Shakespeare 18 yaşında Anne Hathaway ile evlendi. Anne 18 yaş büyüktü ve evlendiklerinde hamileydi. 3 çocukları oldu. Susanna ve ikizleri olan Hamlet ile Judy. Hamlet 11 yaşında öldü. Shakespeare 1585 ile 1592 arasında Londra'ya giderek oyuncu, yazar ve bir tiyatro şirketinin ortağı oldu. Bu şirketin adı Lord Chamberlain's Men'di. Daha sonra Kral James'in desteğiyle Kingsman adını aldı. Shakespeare bu şirkette hem oynadı hem de oyunlar yazdı. Oyunlarını Globe Tiyatrosu'nda sahneledi. Shakespeare'in yazdığı 39 oyun, 154 sone, 3 uzun öykü, şiir ve birkaç belirsiz kaynaklı şiirden oluşan eserleri vardı. Oyunları komedi, tarihsel trajedi ve trajikomedi olarak 4 gruba ayırabiliriz. İlk oyunları komedi ve tarihseldi. Bunlar arasında Bir Yaz Gecesi Rüyası, 12 Gece, 3. Richard ve 5. Henry sayılabilir.
Daha sonra trajedilere yöneldi. Bu dönemde Hamlet, Romeo ve Juliet, Othello, Kral Lear ve Macbeth gibi en ünlü oyunlarını yazdı. Bu oyunlarda insan doğasının karanlık yönlerini, aşkın, iktidarın, intikamın, kıskançlığın ve çılgınlığın etkilerini anlattı. Son aşamasında ise trajikomedi olarak bilinen romantik oyunlar yazdı. Bunlar arasında Fırtına, Kış Masalı, Pericles ve Cymbeline sayılabilir. Bu oyunlarda daha umutlu ve mutlu sonlu hikayeler sundu. Shakespeare'in eserleri zamanın ötesindeydi. Dilini çok yaratıcı bir şekilde kullandı. Pek çok yeni kelime ve deyim icat etti. Eserleri her büyük dile çevrildi ve diğer bütün oyunların yazarlarından daha çok sahnelendi. Shakespeare'in eserleri günümüzde hala etkili ve popülerdir. Eserleri pek çok film, dizi, müzikal, opera, roman, çizgi roman ve video oyununa uyarlandı veya ilham verdi. Eserleri farklı kültürlerde ve dönemlerde nasıl yorumlandığını veya yeniden canlandırıldığını görmek çok ilginçtir. Şimdi sizlere bir soru sormak istiyorum. Shakespeare'in hangi oyununu izlemeyi veya okumayı en çok seversiniz ve nedeniyle bana yazarsanız çok sevinirim. Bölümümüzü bitirmeden önce Shakespeare'in soneleri de çok önemli olduğu ve güzel eserler olduğunu düşünüyorum. Shakespeare'in 154 tane sone yazdığı ve bunların 1609 yılında bir kitapta yayımlandığını biliyor muydunuz? Soneler 16 dizelik bir şiir türüdür. Genellikle aşk, güzellik, zaman ve ölüm gibi temaları işlerler. Shakespeare'in soneleri iki ana gruba ayrılabilir. İlk 126 sone bir genç erkeğe, son 28 sone ise bir kadına hitap eder. Shakespeare'in soneleri arasında en ünlülerini birkaç tanesini sıralayacağım. 18. sone, Sana bir yaz gününe benzeteyim mi? Bu sone sevgilisinin güzelliğini ve ölümsüzlüğünü övmektedir. Son dizede de şöyle der. Sen bu dizelerde yaşayacaksın. Sürecek senin solmayan yazın. Sone 29. Ne zamanki kaderle göz göze gelirim. Bu sone sevgilisinin hatırına kendini mutlu hissettiğini anlatır. Son dizide de kral olsam da istemem tahtını. Senin sevgin bana yeter dünyada. Benim favorilerimden biri bu olabilir. Şimdi sone 116'ya bakacağız. Burada aşkın engel tanımadığını söyleyin. Bu sone aşkın değişmez ve sabit olduğunu savunur. Son dizede eğer yanılıyorsam bu sözlerimde hiç yazılmamıştır şiir, hiç sevilmedi kimse diye çok çarpıcı bir bitiriş yapıyor. Son olarak 130. soneye bakarsak, gözleri güneş kadar parlak değil sevgilimin. Bu sonede sevgilisinin kusurlarını sayar ama onu yine de sevdiğini söyler. Son dizede ise buna karşın benim sevgilimden daha güzel, yalanla şişirilmiş bir kadın tanımam.
Yani gerçekten bu sonelere hakim değilseniz baştan aşağı bakarsanız bir insanın bir dili ne kadar güzel konuştuğu, duygusunu katabildiği ve bunu kelimelere döktüğünü en iyi anlatan yazarlardan biri Shakespeare olduğunu düşünüyorum. O yüzden böyle güzel bir bölüm yapmaya çalıştım. Dinlediğiniz için teşekkür ederim. Gelecek bölümlerde görüşmek üzere.